Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte yeni bir internetten para kazanma serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bugünkü olan görev uygulaması çoğu kişinin bildiği görev yaparak para kazandığımız bir uygulama arkadaşlar. Şimdi bunun videosunu çekeceğim ama öncelikle size bir duyurum var arkadaşlar. Bu uygulamaya kaydolmak, kaydolurken referans girmek zorunludur arkadaşlar. Ben de şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Bu uygulama benim referansıma kaydolduğunuz zaman şu an sağ veya solda benim referans numaram yazıyor. O referansla kaydolduğunuz zaman bu siteden arkadaşlar bayağı bir görev yaptıktan sonra ben bir çekiliş düzenleyeceğim. Ne çekiliş? Şunu şöyle söyleyeyim size. Bu siteye kaydolduğunuz zaman şurada bir gördüğünüz bir kullanıcı adı var. Şu an benim bu kullanıcı adım Hüso yazmışım. Bu kullanıcı adı, bu kullanıcı adını mesela sizin bir kullanıcı adınız olur siteye kaydolurken o kullanıcı adı yorumlar kısmına yazarsanız arkadaşlar bir, bu siteden aldığım ilk ödemeyi bir çekiliş yapıp birinize vereceğim arkadaşlar. Ama bu siteye kaydolurken kullanıcı adınızı yazın. Yalandan kullanıcı adı yazmayın arkadaşlar. Çünkü kaydolduğunuz zaman sizin kullanıcı adınızı ben görebileceğim orada. Site aktif mi değil mi ya da siteden çıkmış silmiş mi değil mi. O yüzden siteye kaydolduğunuz zaman görevleri yapın arkadaşlar. Ve kullanıcı adınızı yorumlar kısmına yazın. Size çekiliş yapacağım. Bu siteden aldığım ilk ödemeyi yorumlar kısmına yazan kişilerden birine vereceğim arkadaşlar. Siteye girip girmediğinizi ben bu siteden görebiliyorum. O yüzden yalan söylemeyin arkadaşlar. Şimdi uygulamaya geçelim. Uygulamaya girdiğiniz gibi kaydolma kısmı böyle arkadaşlar. Yeni bir hesap oluyor, yeni bir hesabın yok. Bu kaydol kısmı arkadaşlar. Buradan hesap açabilirsiniz. Çok kolay. Telefon, gerçek telefon numaranızı yazmak zorundasınız arkadaşlar. Çünkü kod, kod geliyor. Bunun bilgisini vereyim. Giriş yapa basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an ben siteye giriş yaptım. Şu an sitede arkadaşlar benim on iki liram var. Şu an bu görsün. Gördüğünüz gibi burada şu sıralama arkadaşlar şu an sitede en çok puan toplayan kişiler. Gördüğünüz gibi şu an en çok on kişi puan toplamış arkadaşlar. İlk on bu. Burada da görevler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane görevler arkadaşlar. Bu görevleri yaparak para kazandırıyoruz. Görevin katılımcı sayısını bilmiyorum ama gerçekten yüksek bir katılımcı sayısı arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Gördüğünüz gibi şu an on kuruşluk, yirmi, yirmi beş kuruşluk, on kuruşluk, on kuruşluk, on kuruşluk, yirmi, on kuruşluk. Burada da on kuruşluk arkadaşlar, yirmi beş kuruşluk, on beş kuruşluk, on beş kuruşluk. Gördüğünüz gibi bir sürü görevler var arkadaşlar. Az önce ben siteye girdiğim zaman bu kadar görev yoktu. Görev, yeni görevler gelmiş arkadaşlar. Bayağı bir görev gelmiş. Ben bunlar videodan sonra hepsini yapacağım. Şu an videoda bir tanesini yapacağım arkadaşlar. Hemen bir tane görev video yapacağım. Şimdi değil arkadaşlar. İlk önce bir siteyi tanıtayım. En son görev yapacağım. Şimdi gördüğünüz gibi şu an sitede siteye kaydolan on altı, on dört bin iki yüz seksen dokuz var. Sitede şu an aktif olan bin sekiz yüz seksen sekiz kişi var arkadaşlar. Şimdi sitenin daha detaylı inelim arkadaşlar. Şurada sol üstte bir üç nokta var. Buraya basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi tüm görevler kısmından bu görevler kısmına geliyoruz. Görevlerim kısmından arkadaşlar sizin yaptığınız görevleri görebiliyorsunuz. Ben burada bir sürü görevler yapmışım arkadaşlar. Ben bu uygulamayı silmiştim. Yeni yükledim. Önceden de görev yapmıştım. En son ikinci ayın yirmi yedisinde yapmıştım iki bin yirmide. İlk görevim o zaman da arkadaşlar. Buradan görevler kısmından görev yapabiliyorsunuz.
Hemen geçelim. Referans sistemi arkadaşlar, dediğim gibi ben fazla aşağı inmeyeceğim. Benim iki, iki tane referansım var arkadaşlar. Şurada göstereyim size. Gördüğünüz gibi şu an benim sitede iki, iki kişi referansım var arkadaşlar. Görevinizi göre buradan görebiliyorum kullanıcı adınızı, hangi görevi yaptığınız üzerine. Buradan sizin yani size kaydolduğunuz kullanıcı adını buraya buradan görebileceğim. O yüzden yalan söylemiyorum, buradan görebiliyorum sizi. WhatsApp'tan da davet et kısmı arkadaşlar. Hemen geçelim buraya. Davet et kısmı arkadaşlar, burada hemen tıklayalım bir. Buraya hiç girmemiştim. Burada WhatsApp atıyor. Buradan çıkayım hemen. Çıkalım. Uygulamadan attı arkadaşlar. Bir dakika. Bildirim kısmı arkadaşlar. Bildirim kısmından galiba siteye gelen bildirimleri görebiliyorsunuz. Tam girmedim. Burada bildirimler var arkadaşlar. Siz burayı okuyabilirsiniz. Ben direkt geçiyorum videoda olduğum için fazla detaylar inmiyorum arkadaşlar. Ödeme talebi arkadaşlar. Sitenin ödeme talebi çok yüksek, elli lira, ama elli lira bir haftada yapabilirsiniz. Ben şu an on iki, on iki nokta kırk dokuz kuruşum var arkadaşlar. Yani on iki lira var. elli T L ödeme talebi arkadaşlar. Hangi şey, hangi türlü ödeme ala-, alabiliyoruz bilmiyorum ama arkadaşlar İnial var, bundan eminim. İnial vardı, şu an kaldırdı mı bilmiyorum ama önce de İnial, İnial vardı, şu an bilmiyorum. Direkt buradan da çıkıyorum. Hesap işlemleri var arkadaşlar. Buraya girmiyorum. Burada benim telefon numaram falan gözüküyor. O yüzden ben direkt tüm görevler kısmından bir görev yapacağım arkadaşlar. Burada anlamadığınız bir yer varsa arkadaşlar üç noktadan şuraya bir gelsin, hemen göstereceğim size. Neyse ben direkt görev yapayım. Orada anlamadığınız bir kısım var, varsa arkadaşlar açıklama yorumlar kısmında yazarsanız size yardımcı olabilirim. Hemen şimdi bir tane görev yapalım. Instagram görevi diyor. Göreve katıl diyelim arkadaşlar. Nasıl görev yapıldığını göstereyim size hemen. Video kaç dakika oldu? dört dakika. Göreve katıl. Bir dakika arkadaşlar, katılmadı. Bir siteye yenileyelim. Biraz internetin yavaş, ondan da olabilir arkadaşlar. Başka bir görev seçelim o zaman. Yine Instagram görevi seçelim. Ha, geldi arkadaşlar. Burada bir beş saniyelik reklam var arkadaşlar. Bu beş saniye bittikten sonra bir bizim ne, ne yapacağımız geliyor arkadaşlar. Hemen orada göstereyim. Göreve katıl diyoruz. Burada mavi kutucuklar çıkıyor. Burada ne yapacağımız yazıyor arkadaşlar. Bu sayfayı takip edecekmiş arkadaşlar. Ön görevin bir yorumun altına on kişi etikli, etiketleyecekmişiz arkadaşlar. Hemen okuyayım. Bir görevin altına on kişi etiket, daha fazla hizmet alabilmek için etiket, etiketlediğiniz arkadaşlar gerçek kalıcı olması lütfen önerisi. Bildirimleri açınız, kanıt göndermeyi unutmayınız arkadaşlar. Bu burayı okuyunuz. Burada ne yapacağınız burada yazıyor. Burayı mutlak okuyunuz arkadaşlar görev yapmak için. Hemen link, burada link var. Bu linke tıklıyorum. Beni Instagram'a atacak arkadaşlar. Instagram inşallah açıktır şu an. Hani Google üzerinden atmıyordur. İnternetim biraz yavaş, kusura bakmayın o yüzden. Gördüğünüz şu an Instagram'a attı beni, hemen takip edeyim. Bu sayfayı takip edecekmişim arkadaşlar ve S S alacakmışım. Şu an ben takip edemeyeceğim muhtemelen. Dediğim gibi şu an ben takip edemiyorum çünkü Google üzerinden attı beni. Google'da giriş yapmadığım için yani şu an görev yapamıyorum arkadaşlar. Video bittikten sonra bu görevlerin hepsini yapacağım. Siz böyle görevler yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir sistem.
Çoğu ödeme alan kişi var arkadaşlar. Yakında bu böyle bir sürü görevler, böyle, böyle bu tarz sistemlerde bir sürü şey var arkadaşlar, uygulama. Bunlar videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yakında şey yapacağım arkadaşlar. Bitcoin kazandıran uygulama çekeceğim. Onun da bilgisini vereyim. Video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bu siteye girme, girerken ben şu an sağ ve solda, sağ ya da solda çıkan referans numara yazmayı unutmayın sakın. O referansa kaydolduğunuz zaman açık siteye kaydolduğunuz kullanıcı adını arkadaşlar bu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın sakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın sakın. Bay bay.